Bayanlar baylar, sevgili dostlar, Easy Gamers T V ekranlarına hoş geldiniz. Karşınızda Dying Light Stay Human. Yeni bir seriye başlayalım. Oyunu oynamak istiyorum. Bayağı duydum ama oynamak nasip olmamıştı. Umarım beğenirsiniz. Aksiyonla başladık işe. Vay be. Arkamızdaki zombileri de attık.
You still got it.
You know, this game used to be more fun.
Aiden.
<laughs> And you used to be younger.
And dumber.
What matters is you're still just as fast. Because a slow pilgrim is a dead pilgrim.
Yeah, a dead pilgrim. Yeah, I know, I know.
Get up here. I want to show you something.
Şimdi size ufak bir, e, oyun hakkında bilgi vereyim. Bu oyun şimdi ilk oyunun üzerinden yirmi yıl geçmiş tam olarak. Virüs galip gelmiş, insanlık yavaş yavaş ölmeye yüz tutmuş. E, zombi virüsü, tabii virüs dediğimiz zaman zombi virüsü oluyor. Başka bir şey yok. Zombi virüsü her yeri harap etmiş, geriye kalan birkaç topluluk belirli yerlerde sığınmış. Bizse, e, bu yeni dünyada iletişimi sağlayan, mal taşıyan, haber getiren, e, gezginler grubundanız. Adımız Eden. Vay be, ismimiz de güzelmiş bu arada. E, şöyle söyleyeyim. Eden çocukken sıkıntılar yaşamış bayağıca. Bir doktor varmış, Doktor Waltz. Bu herifin çarpık, sapkın deneyleri oluyor maalesef ve kardeşini geride bırakıyor. Şimdi ise hem kardeşini bulmak istiyor çünkü kardeşini öldü sanırken kardeşi aslında ölmediğini öğreniyor kardeşinin. Kardeşinin ismi de Mia. Mia'yı bulacağız. Mia'yı da Valedor diye bir yerde olduğunu söylüyor. Bakalım, hem onu bulacağız, hem maceraya atılacağız. Hem bu Doktor Waltz'ın, e, geçmişimizde bıraktığı yaralardan kaçacağız. Umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz. E, bu seriyi kısa kısa videolardan oluşturacağım. Muhtemelen yirmi beş otuz dakikalık olacak. Haydi başlayalım. Tekrardan iyi seyirler. Yalnız manzara, e, buraya bir bakmak lazım değil mi?
Çok güzel yapmışlar ya. Çok güzel olmuş. Yıl iki bin otuz altı şu anki dönemde. Yani iki bin otuz altıda geçiyor. Gördüğünüz gibi dünya yine babalara gelmiş. Yine dünyanın içinden geçmişiz. Bizim sapkınlar da burada işte. Bunlar bizi akşamları yemeye çalışacak. Gündüz insanlar, gece bunlar. Oha. Mekanikleri de farklı yalnız. Mekanikleri de çok farklıymış. Alışmak lazım. Koşuyorsunuz, ona göre zıplıyorsunuz. Depar attıktan sonra. Parkur olayı var bu oyunda. Ve atlama...
Shit, man. You're still strong.
<laughs> Hadi bakalım. Lan lan. Yok. Koşuyoruz. Atlayamadık. Yapma be. E, neredeyiz şimdi? Ha iyi. Ölmedik. Şimdi benim elim sürekli çarpı tuşuna gidecek. Normalde onunla atlıyoruz ama oyunun bir sürü fonksiyonu olduğu için atayamıyorum. Yani atamak <laughs> istemiyorum. E, yine atlayamadık. Eyvallah olsun. Hmm. Basılı tutacağız. Deparımızı atalım. İşte bu. Tamam, çözdük olayı.
Thanks. It's good to see you, Spike. I mean, how long has it been?
Far too long, but don't get all mushy on me now.
Spike.
Come, I want to show you something.
Where are we going?
You'll see. It's incredible.
What's incredible?
Most pilgrims don't last two, three years on the road.
Bize inanılmaz bir şey gösterecek Spike.
But you've been kicking around for what, four years now? And you're still alive.
E biz böyleyiz reis.
So are you.
I know, but I'm fucking awesome.
<laughs> Yeah.
Kendini beğenmiş pezevenk.
Yeah, right, right.
Seriously, I wish I had as much energy as you. Got a new lead on Jane?
E, o da gençlikteydi be dostum.
Nah, trail went cold after New Paris.
Which route you take? Through Baines or Gary?
Eh, Baines. What a shithole. Some five rickety huts left and a ramshackle fence. Nobody there had heard of her.
<laughs> Look at that.
Hayda, nereye geldik?
A beehive full of honey. Can't let an opportunity like this go to waste.
Bak yedim, içi bal dolu.
Uh, no way.
Oh, look around. If we're lucky, there's chamomile growing here too.
Hedef güncellendi. Gezginin yolu. Aha. Bir şey bulduk. Yok. Bunlar arı kovanı. Hala arı kovanı. Bal ve papatya topla. Bir bal, iki papatya. Tamam, önce bal toplayalım. Şundan alalım.
You've gotten a bit dull since the last time we saw each other, huh?
Papatyalar da burada.
Back to work.
Nasıl topluyoruz abi? Ha. Balı topladık. İçimizden geçecekler en sonunda, o da olacak.
Yeah, this'll do.
Tamam. Şimdi bana bu ilk oyunu oynamak nasip olmadı.
You remember that old herbalist we helped escort to her village?
Oynayamadım.
Oh, yeah, the one that had that saying, uh, remember, chamomile and honey are gifts that keep giving.
Bu Spike sanırım ilk oyundaki karakterimiz. Ee, anladığım kadarıyla.
Combine them and lucky you, you just might go on living.
Bir de bu papatyalar bizim için bayağı önemli. Yine ben kendimi kaybedip böyle saatlik video çıkarmak istemiyorum. Sizi de sıktığını biliyorum. Yeni bir şey mi aldın? Üretim menüsünü aç, açalım. Hı. Tamam, biz ne yaptık şu an? Neymiş? İlaç. Sıra dışı tek kullanımlık eşya. Yükseltme seviye. O her şeyi yükselteceğiz. O zaman var ya biz burada şey yapacağız ha. Ee, baya baya böyle loot yapa yapa gideceğiz. Değil mi? Ne varsa alacağız. Ne varsa toplayacağız. Tamam. Günlüğümüz bu. Bunu okuyabiliyor muyuz? Neyse, çanta. Burası da çantamız. Tahmini değer sıfır. Oyun içi yine bir şeyler alacağız herhalde. Genel bakış. Hı. Tamam. Kol zırhı kullan abi. Kullan. Kol zırhını kullan.
Hmm, Yukarıya baktığımda mı kuşanıyorum? Kuşandım şu an. Tamamdır, güzel. Şimdi bu video şey böyle alışma videosu. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Paçavralar, sıradan kaynak. Çeşitli bez ve paçavralar. Kullanım alanı işle, ilaçlar, silah modları. Ana kaynak. Marazlar, terk edilmiş dükkanlar. Bu marazlar da sanırım bir tür. İyi bakalım.
Come on, we're almost there.
Haydi Spike gidelim. Malımızı da topladık. Buradan da atlamıyoruz değil mi Spike?
This is it. Come on.
Hayır, batar da onlar, o yüzden diyorum. Hoppa. Reis mekana geldik.
Wow.
Mekan da güzelmiş.
Somebody had a nice crib.
Hah. Yavaş yavaş keyfini çıkara çıkara oynayacağız.
Damn it, locked. I'll try to get through here.
Lootlayacağız, eşya üreteceğiz.
You check the other side. Take anything we can use.
Tamam, ben de diğer taraftan dolaşıyorum açık.
Yeah, sure.
Neden olmasın? Hı, tamam. Evet, şimdi el fenerimiz var. Okey. Tamam abi, güzelmiş. Hadi gidelim. Eyvallah, sıkıntı yok. Yavaş yavaş alıyoruz. Paçavra topladık sanırım. Bak şurada bir şey var. Vay. Vay vay.
What the?
Ödümüzü kopardım be farecik.
Everything all right?
Yolunda yolunda sıkıntı yok. Fareden korktum.
Yeah, just rats.
I think it's time we parted ways.
Why?
Neden?
I'm starting to worry about you. And you know our saying. If you're starting to worry about someone, it means it's time to go.
Ya hadi ya, benden önce bir şeyler bulacağım demiyorsun da. Tamam. Bunu da alalım. Şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum.
Nothing in here.
Boş. Bunu aldık. Paçavra. Burada bir şey var. Sabun. İyi. Sabun lazım delikanlıya ya. Buna daha sonra gel. Yo, tamam. Açtı.
Nothing here.
Burada bir şey yok. Parti iki bin yirmi üç.
Party. Yeah, but by then the G R E would have long since lost control of the virus.
Oluyor ara sıra, yapacak bir şey yok Eden. Gazetemizi de aldık. E, gitmemişsin, buradasın.
I wonder how the wine tasted back then.
Sanırım Eden biraz da bu dünyaya doğmuş. Ya da çok küçük yaşta yakalanmış.
Hoodoo you voodoo. Hmm. Sounds familiar.
Sandık geldi.
And that's what they called art?
Yani evet. Çoğu zaman anlamsız gelebiliyor ama doğru. Şimdi başka neyimiz var? Metal parçalarımız var, hurdalar. Çanta var. Her şeyi alacağız. Her şeyi alacağız. Saklanma yeri. Okey. Bunun altına girebiliyoruz.
Nada.
Burası boş.
Zip.
Burada ne varsa aldık mı? Almadık. Her şey benim. Her şey benim. Dolap. Aa, tişört. Reçine aldık. Sanırım ilaç yapımında kullanacağız reçineyi de. Kötü alışkanlıklar yok. Oo. Aman ya Rabbi. Ana.
Bunlar nasıl gitmişler böyle ya? <laughs> Bir tane. Bir saniye, bunların hepsi böyle ölemez. Bunlar zombi de yememiştir. Yani hasta olsalar zombi olurlardı. Üzgünüm Dave.
It's heartbreaking.
Görüşürüz.
There's nothing like a party to celebrate the end of the world.
They died on their own terms.
Let's hope we get that lucky too.
Parti vererek intihar etmişler. <laughs>
<sighs> I'll see what's upstairs. You check out the garden, okay?
Tamam reis.
Okay.
Sen çık. Ama bırakma beni, yanımda ol yani. Ben daha yeni geldim buralara çünkü. Kapılar, saklanma yerleri. Loot manyağı olacağız burada ya. Vallahi loot manyağı olacağız. Oho. Hepsi gitmiş. Hepsi intihar etmiş.
She was classy.
Klas. <laughs> Ya. Yan yana gitmişler be. Helal lan. Öteki tarafta da berabersiniz bak.
At least they had each other.
Böyle olacak işte abi. Aşk dediğin, sevgi dediğin böyle olacak. Bak beraber gitmişler mis. Ya bayağı gitmişler ya. Bunlar kim acaba? Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar yapımcı ekip olabilir.
Dearest Mary, I'm sorry I ran from you. They say that once the virus makes you turn, you're gone forever. That can't be true. I know you're still in there, underneath all that pain and disease. I'm coming to join you. No more running.
Ya.
God.
Hey, come here. Check this out.
Tamam reis, geldim. Geldim ama önce partilerken ölmüş adam burada. Bir şey kalmadı herhalde ya. Evin içinden geçtik evin. Geliyorum patron. Nereden çıktın sen yukarı? Yukarımda on bir metre.
Ah.
Empty.
Boş. Boş heveslendik. Ya burası girdiğimiz yer bizim. Benim dayım nereye gitti acaba? Nereden çıktı? Burada bir şey var mı? Yok. Geldim emmi. Ay, ölmenin de böylesi.
Sit down, buddy.
Oturayım, oturayım Spike.
For you.
Senin için.
A gift?
Hediye mi?
A gift from the heavens, to be more accurate. I've just found it, by the owner's dead body.
Az önce buldum. Sahibinin ölü bedeninden aldım.
May it be of more use to you.
Senin için, senin daha çok işine yarayabilir.
Here.
Al. Şerefe dost. Yani var ya, şu oyunu oynamak istiyordum.
It's gone flat.
Look at you and your sophisticated palate.
Gerçekten yapmış adamlar.
Drink.
Şuraya bak.
Who would have thought the end of the world could be so peaceful?
Yeah, at least until night falls.
True. I wish Crane could have seen this.
Wh- who?
Doesn't matter. I tracked down that guy for you.
Eyvallah. Sağ ol. Nerede?
Wait, what? And you're only telling me now?
Olur ara sıra öyle şeyler.
<laughs> When I tossed you a beer, thought you'd guess right away we were celebrating. The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz.
Villedor. So I'm that close, huh?
Evet.
Hey, I got a favor to ask you. You deliver this to Gary? It's on your way. People don't like pilgrims there, but, but they pay well.
And where do people like pilgrims?
Well, they're afraid of us.
Niye?
Everyone does their best to survive.
<laughs> Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors.
Marazlı sürülerinin arasında. Hmm.
All right, but you owe me one.
Oh, not just one. So what about that guy?
Well, I talked to him over the radio. He didn't tell me his name.
Tamam.
Sounds like he's got something to hide.
Gizemli ha.
See that antenna on the hill? That'll help you contact the informant.
Görüyorum.
He'll be listening for you at dawn on a frequency of one hundred forty point two hundred megahertz.
Görüyorum, şaka yapma. yüz kırk bin iki yüz frekansını dinliyor olacak diyor.
Tell him you hear from you soon.
Ya yakında. Ana. yüz kırk bin iki yüz.
What does he want in return?
Didn't say. But he didn't sound like the kind of guy who does things for free.
yüz kırk bin iki yüz. Bunu unutmamak lazım.
<laughs> I don't think that kind of guy exists.
Kesin unutacağım.
What? What about me?
You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his crazy girlfriend.
Hey, hey, hey. She's not crazy. Jane's just maybe, well, a little hot-headed. And she's always getting herself into trouble. But if you could get a load of her
Arkadaşlar şimdi burada bırakıyoruz.
<laughs> Whoa, all right.
Bu oyuna giriş olsun.
A little too early in the evening for that sort of talk.
Muhteşem bir oyun.
eyes, I was gonna say eyes.
Bunun böyle dediğim gibi kısa bölümleri olacak ama tadını çıkarta çıkarta oynayacağız.
Beautiful. Steely. Huge.
Her şeye bakacağız.
Never heard anyone get so worked up about gray eyes.
Her yere bakacağız. Bir sürü kan dökeceğiz. Zombi keseceğiz.
Because you don't know shit about the world, let alone women.
Eğer beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı,
Yeah, you're probably right.
I'm telling you, I'll finally find Jane.
paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dying Light'a hoş geldiniz tekrardan.
We'll set up a house. We'll live there. No one's gonna drive us out.
Sizi birazcık şu manzarayla baş başa bırakıyorum.
And I'll stop wondering like a moron.
I'll drink to that.
And that Waltz, what's his deal? Is he family?
No, not at all.
<laughs> Then why are you looking for him? Will you tell me sometime?
Yeah, yeah, one day.
Well, <sighs> my time's up.
So when will I see you again, huh? In another two years?
Maybe. Take care, man. I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for. And remember, one hundred forty point two hundred megahertz. At dawn, the guy's waiting for you.
yüz kırk bin iki yüz. Bu önemli. Ben şunu not alayım. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz. Hedef güncellendi. Kirli sopayı da aldık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.